Adamın böyle kafasından tutmuşlardı. Arabanın camları da simsiyahtı.
Vallahi ben tam olarak görmedim ama beyaz bir arabaydı.
Hani normal oyuncusun, anladın mı? Ama misal Musti herhangi bir şey resimle tahrik etme, herhangi bir şey. Bunlar karaktersizliktir ya.
Bu Veysel de karaktersiz zaten.
Oyununu oyna çekil.
Sözünü kesin bro. Bak bu Veysel var ya, karaktersizin önde gideni. Lan Veysel. Veysel beni dinle. Yaşını bil diyorsun, ana bacı küfür ediyorsun lan gevşek. Dur dur.
Bas lan ona. Fatih'e doğru ilerliyorum. Hani böyle saçma sapan küfürler, resim istiyorsunuz, o istiyorsunuz, yok adres istiyorsunuz. Ulan yavşak, gelin İstanbul Sarıyer'e 6.35 çapında bir delik açayım sizin alayınıza.
Videoda sarı taşlıyım bak, sarı taşlıyım, gittiniz sep çektiniz, VC ortasında destek çektiniz, yalan mı lan? Siz bak konuşmayı bilmiyorsunuz, konuşmayı.
Hacım küfretme o, küfretme bak.
Hırsızsın lan. Kerem'in gemiyi çalmaya kalkışan adam sen değil misin? Hırsızlık var, ana bacıya küfür var, ne ararsan var. Kardeşim ben şu an videoyu aldım, videonuzu izlersiniz hadi. O kanıt dediğin şey
Kutlu aydan ışık vurur yüzüne, ulu bozkurtlarım dönsün özüne. Kutlu aydan ışık vurur yüzüne, ulu bozkurtlarım dönsün özüne. Kulak ver ulu kurdun sesine, selam yollar Türk'ün ulu beyine. Kulak ver ulu kurdun sesine, selam yollar Türk'ün ulu beyine. Biz Oğuz Atan'ın torunlarıyız, 40 çerili Kürşad'ın Ordularıyız. Çin Seddi'ni dizenlerin korkularıyız. Biz puslu dağların bozkurtlarıyız. Biz Oğuz Atanın torunlarıyız. Kırkçeri Kürşad'ın ordularıyız. Çin Seddi'ni dizenlerin korkularıyız. Biz puslu dağların bozkurtlarıyız. Geliyor Türk'ün bozkurt ordusu, bu ordunun kimseden yoktur korkusu. Geliyor Türk'ün bozkurt ordusu, bu ordunun kimseden yoktur korkusu. Vatan bayrak ise sözün konusu, ya şehit ya gazi ya kan uykusu. Vatan bayrak ise sözün konusu, ya şehit ya gazi ya kan uykusu.